Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kusura bakmayın, ben biraz rahatsızdım, ondan dolayı bir gün gecikme oldu dersimizde. Bugünkü konumuz pratik olacak. Yani bir önceki derste gördüğümüz nesne kullanımını bugün pratikle biraz daha çok hani oturtmaya çalışacağız. Ve bu derste size Türkçe cümle verip tercüme etmenizi isteyeceğim. Ve tam tersi Farsça cümle verip Türkçe tercümesini isteyeceğim. Size tavsiyem, eğer cümleyi görüyorsanız hemen videoyu durdurun ve tahmin etmeye çalışın, yani çözmeye çalışın daha doğrusu. Sonra devamını izleyin. Çünkü birkaç saniye farkla cevabı görebileceksiniz. Hemen başlayalım. Çantayı getir. Çantayı getir. Farsçada ne olur? کیفو بیار. کیفو بیار. بیار getir, emir dersinden. کیف çanta. کیفو بیار. Çantayı getir. Yemeği bitir. Yemeği bitir. Şimdi yemek neydi onu düşünün. Bitir ne olacak onu düşünün. غذا رو تموم کن. Yemeği bitir. غذا رو تموم کن. غذا yemek. تموم کن ya da تموم بکن da olabilir arkadaşlar. Bazen B ekini biz alıyoruz konuşurken. Ondan dolayı bunu kasten paylaştım. Hani gözünüz ve kulağınız alışsın diye. غذا رو تموم کن. غذا yemek oldu. Yemeği غذا رو تموم کن. Bitir. Anneyi uyandır. Tahmin edelim. Anneyi uyandır. Anne neydi onu düşünün. Ne ekleyecektik anneden sonra? Uyandırmak ne olurdu? Bunları düşünün. مامانو بیدار کن. مامان anne. مامانو anneyi. بیدار کردن uyandırmak demekti. بیدار بکن uyandır, emir. بابا رو صدا بکن ya da بابا رو صدا کن da diyebiliriz. Tamam mı? Bunu bir tahmin edelim. Türkçesinin anlamı ne olacak burada? بابا رو صدا بکن veya بابا رو صدا کن. Babayı çağır. Çağırmak, صدا کردن. صدا بکن emir, çağır demek. Peki bu cümleyi çevirelim. لطفاً حسابو بیارید. لطفاً حسابو بیارید. Bu çok rahat ve basit. Niye? Çünkü iki tane ortak kelime var. لطفاً حسابو بیارید. Hesabı getirin lütfen. Hesap, hesap. لطفاً lütfen. بیارید getirin. آوردن veyahut آوردن getirmek demek.
آب را گرم کن. آب را گرم کن. Burada ne yapmışım? Ra kol kullanmışım. Hatırlıyor musunuz resmi şekilde? Ve aynı zamanda بکن dememişim, کن demişim. Hani sizin bunu görmenizi istediğim için. آب را گرم کن. آب neydi? Hemen düşünelim. Çok basit bir kelime. آب. گرم neydi? گرم. Bunu hava dersinden hatırlamamız lazım. İlk derslerde kanalımda bulabilirsiniz. آب را گرم کن. Suyu ısıt. آب را گرم کن. Suyu ısıt. Arkadaşlar, umarım bu ders sizi bu konuyu daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Lütfen eğer bir sorunuz varsa yorumlarda yazın. Ben de toparlamaya çalışıyorum az az ve daha hani odaklı devam edeceğiz ve hiçbir aksaklık olmadan video paylaşmaya çalışacağım. Yine de tekrar özür dilerim dün için ve bir sonraki derslerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.